Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkezde bulunan İsmail Bey Mahallesi'ndeki Harmankaşı Türbesi'ni ziyaret edeceğiz. Türbe, İsmail Bey Mahallesi İnebolu Caddesi batısından Arslanlı Çeşme önünden Harmankaşı mevkiine giden sokaktadır. Sokakta mevcut tarihi özelliğe sahip bazı evler gibi türbe de kaderine terk edilmiştir. Arazinin eğiminden dolayı kademeli hale gelmiş, bir evin bahçesinde yer alan türbede metfun olan zatın kim olduğu hakkında bilgi yoktur. Yalnız tapu kayıtlarında İsmail Bey Vakfı'ndan olduğu yazılıdır. Buna göre Candaroğlu İsmail Bey döneminde yaşamış, ulema veya ümeradan birisi olma ihtimali yüksektir. Hali hazırda kabrin bulunduğu üstü açık türbe iki çarpı dört ebatında iki metre yüksekliğinde taş duvar ve demir parmaklıktan ibarettir. Vaktiyle işgal altındayken Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce işgalden kurtarılan türbe bir Kasım iki bin dört tarihinde onarılmıştır. Tapuda Harmankaşı Türbesi adıyla Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne kayıtlı olan türbe, onarım gördüğü yirmi yılın ardından günümüzde yine ilgisizlik yüzünden yıpranmış ve unutulmaya yüz tutmuş türbelerden biridir. Ayak ve baş şaibeleri kırılmış, toprağın üstünde küçük bir parça olarak kalmıştır. Baş kısmında baş şaibesinin kavuk kısmı görülmektedir.
Mimari kıymeti olmamasına rağmen Candaroğulları döneminin hatırası olarak tarihi kıymeti haizdir. Kota farkından dolayı türbe binasının güney duvarı kuzey duvarına göre daha yüksektir. Güney tarafındaki taş duvarda üç adet niş bulunmaktadır. Birinin metal kapağı kırılmış olan bu nişlerde özel gecelerde mum yakıldığı söylenmektedir.
İyi akşamlar burada. Şey çekiyor de. Türbeyi, türbeyi. Temizi seviyor.
Türbede metfun bulunan zatın ruhu şad, mekanı cennet olması dileğiyle yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.
Rahatsız oldu mu olay bitiyor. Zaten türbeyi de ağaçlara koyduğu yere.